Merhaba arkadaşlar. yirmi birinci derste beraberiz. yirmi birinci dersimizin konusu huruful cer. Harfi cerler. Örneklerle başlıyoruz. Harfi cerleri biliyoruz. İsimlerin başına gelen, isimlere özgü olan, isimlerin sonunu cer eden edatlardı. Örnekler: Ci'tu minel beyti ilel medreseti. Evden okula geldim. Burada iki tane harfi cer kullanılmış. Min, ila. Min beyt kelimesini cer etmiş. Ce, e, ila da medrese kelimesini cer etmiş. Cer alametleri kesradır arkadaşlar. İkinci cümle sa'aytu lil mecdi. Gayret ettim. Mecde, kıymete, değere ulaşmak için. Lam harfi cer, mecdi mecrurdur. Cer alameti kesradır. Üçüncü cümlemiz temessek bil fazileti, fazilete tutun. Temessek emir kipi, ente faili, B harfi cer, el fazileti mecrurdur kesrayla. A'rid anir rezileti, rezillikten uzak dur, vazgeç, uzaklaş. A'rid emir kipi, ente faili, an harfi cer, er rezileti mecrurdur, cer alameti kesradır. Bir sonraki cümlemizde el mecdu fil ameli salihi, el mecdu değer, kıymet, yücelik, fil ameli salih, salih ameldedir. Fi harfi cer, el ameli mecrurdur kesrayla. Salih kelimesi de sıfattır amele, o da mecrurdur. El usfuru ala şecerati, serçe ağacın üzerindedir. Ala harfi cer, eşşecerati mecrurdur, cer alameti kesra arkadaşlar. El huluku tayyibu kel miski, güzel ahlaklar misk gibidir. Ke burada harfi cer, harfi cer, el miski mecrurdur kesrayla. Vallahu, vallahi le ahdimennel ümmete. Andolsun ki ben ümmete hizmet edeceğim. Vallahi'deki vav, vavul kasemdir, harfi cerdir. Allahi kelimesi mecrurdur kesreyle. Evet, izahat, açıklamalar kısmına geçiyoruz. Teemmelil esma'e fi hâzihil cümel. Bu cümlelerde isimlere dikkat et. Teciduha, onları görürsün. Tecidha şeklinde de okuyabiliriz. Mecrureten, mecrur olarak görürsün. E yani meksuretel ahir, sonları kesralı olarak görürsün. Fel beytu ismun mecrurun, mecrur bir isimdir. Li'ennehu sebekahu min. Çünkü ondan önce min edatı geçmiştir. Yukarıdaki cümlelerden bahsediyoruz. Min el beyti şeklinde.
Vel medrese kelimesi ismun mecrurun li'ennehu sebekahu ila. Ondan önce de ila geldiği için mecrur bir isimdir. Ve hakeza el esmaul bakiye. Geri kalan isimler de böyledir. Fe inneha o isimler mecruretun mecrurdurlar. Li'enneha çünkü onlar mesbukatun bil ba'i av bi min av bi fi av bi ala av bil kaf av bil vavil kasem. Yani harf-i cerlerden hemen sonra gelmişler. Vel edevatu leti tecurrul esma'e isimleri cerreden edatlar İzâ tekaddemet aleyha eğer ki isimlerden önce gelirse tüsemma hurufel cerri bunlara harfi cer diye isim verilir. Fekullu ismin sebekahu harfun minha bütün isimler ki bu edatlar eğer o isimlerden önce geçmişse fehuve mecrurun bil kesra o isimlerin her bir tanesi kesra ile mecrurdur. Kema ra'ayte fil emsiletil mutekaddime geçen e, örneklerde, misallerde görmüş olduğun gibi. Hülasa el mecruru bi harfil cer harfi cerle mecrur olan isim huve ismun sebekahu harfun min hurufil cer. Harfi cerlerden bir tanesi öncesinde bulunan isimdir. Ve hükmuhu onun hükmü ise ismin hükmü ennehu mecrurun mecrurdur. Mislu amentu billahi bi harfi cer lafzatullah mecrurdur arkadaşlar harfi cerle. Kesra ise cer alametidir. Huruful cer harfi cerler hiye el ba, min, ila, an, ala, fi, el kaf, el lam, vavul kasemdir. Tedribun alel i'rab. İrab üzere alıştırma. Ci'tu minel beyti ilel medreseti. Min harfu cerrin. El beyt ismun mecrurun bil kesra. Kesra ile mecrur bir isimdir. Li'ennehu çünkü beyt mesbukun bi harfil cer harfi cerden sonra gelmiş. İla harfu cer. El medrese ismun mecrurun bil kesra. Kesra ile mecrur isimdir. Li'ennehu mesbukun bi harfil cer. Çünkü harfi cerden hemen sonra gelmiştir. Ve ala hâzel uslub bu üslub üzere a'rib emsiletel mecruri bi harfil cer. Harfi cerle mecrur olan örnekleri irab et. Alıştırma. Mel mecruru bi harfil cer. Harfi cerle mecrur olan nedir? İsimden bahsediyoruz. Ma hiye huruful cer. Harfi cerler nelerdir? Hangileridir? Uzkur misalen li kulli harfi min hurufil cer. Harfi cerlerden her bir tanesinden birer örnek ver. Ma'a mecrurihi ismiyle beraber. Mecrur olan ismiyle beraber. Murakkeben zâlike fi cümelin müfidetin. Faydalı bir cümlede bunları mürekkep ederek, birleştirerek. Yani cümleler kuruyoruz arkadaşlar. Ayyin harfel cer vel mecrur fil cümelil atiye. Gelecek cümlelerde harfi cer ve mecrurunu beyan et. Vazbitil mecrura bil lisani vel kalem. Mecruru da dil ve kalem ile zapt et, muhafaza et, doğru telaffuz et.
Bil ictihadi yenalul matlubu, yunalul matlubu. Evet. Bil ictihadi çalışkanlık ile yunalu ulaşılır. El matlubu matlub talep edilen şeye çalışkanlıkla ulaşılır. Burada bi var. Yakalayın arkadaşlar. İctihadi mecrurdur kesrayla. İbtaid miner rezileti, rezillikten uzak ol. Min harfi cer, er rezileti mecrurdur kesrayla. Kasattu ile şami, Şam'a kastettim. Ala, se, ala seyyaretin tesiru ala mehlin, yani sakin giden, sakin giden bir arabayla Şam'a doğru kastettim, yöneldim. İla burada bizi ilgilendiriyor şimdilik. Şami mecrurdur kesrayla. Ala bizi ilgilendiriyor harfi cer. Seyyaratin mecrurdur kesrayla. Ala bizi ilgilendiriyor harfi cer. Mehlin mecrurdur kesrayla. Gördünüz arkadaşlar. Bir cümlede üç tane harfi cer kullanılmış. Tecavvez anil müznibi. Yani suçludan vazgeç. Suçluyu cezalandırmaktan vazgeç. Tecavüz fiil en, ente faili. Anil müznibi dolaylı mef'ul. An harfi cer. El müznibi mecrurdur kesrayla. Vallahi innel emine mahbubun. Andolsun ki emin, güvenilir olan kişi mahbubtur, sevimlidir, sevilen kişidir. Burada da arkadaşlar vallahi'deki vav, vavul kasemdir, harfi cerdir. Allahi mecrudur kesrayla. Sir kel ukalai ve la tesir kel cuhelai. Akıllılar gibi yaşa, yürü. Ve la tesir kel cuhela. Cahiller gibi yaşama. Ke burada harfi cer, cuhelai mecrur. Ke bir önceki cümlede de harfi cer, ukalai mecrur. Yedinci cümleye baktığımızda en-necatu fi sıdkı, kurtuluş doğruluktadır. Fi harfi cer, sıdkı mecrurdur kesrayla. El kitabu li Züheyrin, kitap Züheyr'e ait. Li harfi cer, Züheyr'in mecrurdur kesrayla. Vel kalemu li Halidin, kalem Halid'e ait. Lam harfi cer, Halid'in mecrurdur kesrayla. Temrinun lil i'rabil hatti. Zehebtu minel medreseti ile suqi. Okuldan çarşıya gittim. Min harfi cer, medreseti mecrurdur kesrayla. İla harfi cer, es-suqi mecrurdur kesrayla. La tuhmili suale anil asdikai. İhmal etme diyor. La tuhmil, ihmal etme. Es-suale, soru sormayı. Anil asdika, dostlardan soru sormayı veya bir şey istemeyi ihmal etme. An harfi cer, esdikai mecrurdur kesrayla. Tecemmel bis sıdkı ve ahris alel hakki. Doğrulukla güzelleş. Hak üzere hırslı ol. Ala harfi cer, hakkı mecrurdur kesrayla. Bi harfi cer, sıdkı mecrurdur kesrayla. Evet arkadaşlar, çok da zor olmayan bir ders işlemiş olduk. Harfi cerler önemli bir mevzu, önemli bir konu. Başka bir derste görüşmek üzere arkadaşlar.